Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin'in soykırım suçları Belçika parlamentosunda görüşüldü. Toplama kamplarının canlı tanıklarından Kalbinur Sıddık Hanım 18 Mayıs'ta Belçika parlamentosunda Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında yaygın insan hakları ihlalleri hakkında ifade verdi. Bilgilere göre Belçika Parlamentosu tarafından düzenlenen tanık dinleme oturumunda konuşan Kalbinur Sıddık Hanım, Doğu Türkistan halkına yönelik yapılan insanlık dışı suç faaliyetleri anlatırken milletvekillerinin kızgın ve üzgün tepkilerle empati gösterdiği ve Doğu Türkistan'da yaşayan masum insanlar için harekete geçeceğini belirttiği bildirildi. Daha önce Çin seviciliğiyle bilinen İşçi Partisi sözcüleri Uygurları radikal İslamcı ve aşırılıkçı olarak tanımlamıştı. Buna karşın Birleşmiş Milletler Belçika Büyükelçisi Bay Konstop ve Brüksel Üniversitesi Profesörü Bayan Venisa, Doğu Türkistan'daki soykırımı ikna edici delillerle ispat ederek parti sözcüsünün iddialarını çürütmüştü. 5 saat devam eden oturumun ardından milletvekilleri Kalbinur Hanım'ın cesaretini takdirle karşıladı. 5 Mayıs'ta Belçika Parlamentosu Dış İlişkiler Komitesi, Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı suç faaliyetleriyle ilgili tanık dinleme toplantısı düzenlemeyi planlamıştı. Oturumda zulümden kurtulup Hollanda'ya sığınan kamp tanığı Kalbinur Sıddık Hanım'ın toplama kamplarındaki acımasızca uygulamalar hakkında ifade verecekti. Ancak toplantıya yarım saat kala Belçika makamlarına kaynağı belirsiz siber saldırılar sonucu oturumun birkaç hafta ertelendiği açıklanmıştı. 18 Mayıs gerçekleştirilen oturum, hukukçular ve avukatların Uygur meselesine ilişkin görüşlerine başvurulması için 19 Mayıs'ta devam etti. Parlamentoda görüşülen tanık dinleme oturumuyla ilgili kişisel sosyal medya hesabından bilgi paylaşan aktivist Esma Gün, bir sonraki adımda Belçika parlamentosunun soykırımı tanımak için bir araya geleceğini belirtti. Uygur Türklerine alkol içme eğitimleri veriliyor. Doğu Türkistan'da yapılan insanlık dışı soykırım suçlarını tümden inkar eden Çin, uluslararası raporlar, güçlü deliller ve kamp tanıklarının ifadelerine rağmen zulmü örtbas etmek için uluslararası topluma yönelik propagandasını arttırıyor. Kamp tanığı Zümret Davut Hanım'ın Çin kaynaklı sosyal medyadan paylaştığı video görüntülerinde Doğu Türkistan'daki malum bir bölgede uzun ve tek sıra halinde alet edevatlarını omuzlarında taşıyan yüzlerce Uygur Türk'ünün kurak bir arazide çalışmaya getirildiğini gösteriyor.
Başka bir videoda belirli bir Uygur ailesinden yaşlı bir kadının amatör kamera karşısında başındaki örtüyü sorun yaşama korkusuyla alelacele çıkardığı kaydediliyor. Ayrıca Doğu Türkistan'ın Sanji şehrinde çekildiği tahmin edilen alkol içme eğitim merkezi yazan bir tesisin gösterildiği video, Çin'in son zamanlardaki dini özgürlük propagandalarının tam tersine Uygur Müslümanlarını dini ve milli değerlerinden koparmaya yönelik mankurtlaştırma politikasının sürdüğünü doğruluyor. Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı politikaları yüzünden Doğu Türkistan halkı dininden ve milli kimliğinden vazgeçmeye zorlanıyor. Öte yandan halk arasında haşar adı verilen yorucu ve zorunlu çalıştırmayla fiziki olarak işkence uygulanırken gece gündüz bitmek bilmeyen siyasi propagandalarla beyin yıkama eğitimlerine tabi tutuluyor. Çin'in cami yıkımına Huylardan sert tepki. Çin Komünist yönetimi Müslüman Uygur Türklerine yaptığı dini baskı ve cami yıkım çalışmalarını Çin'deki Huy Müslümanlarının yaşadığı bazı bölgelerde de son zamanlarda yoğun bir şekilde devam ettiriyor. Bu kapsamda Müslümanlara ait lokanta tabelası ve market ürünlerinde bulunan helal etiketi veya İslami yazıları yasaklarken İslam tarzı yapıları da yıkıp yok ediyor. 18 Mayıs Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitesinde yayılan video görüntüsünde Çinli yetkililerin cami yıkımı sırasında onlarca Huy Müslümanlarının Çin polisleri ve iş makinelerinin önüne geçerek karşılık verdiği kaydediliyor. Yetkililerin salı günü sabah saatlerinde Çin'in Yunnan eyaleti Kaiyuan şehrindeki Xinjiang Camii'nin kubbesini ve üst katlarını yıkma çalışması sırasında çevredeki kadın ve erkek Müslümanların cami avlusuna toplandığı ve Çinli yetkililerin din karşıtı eylemlerine ciddi bir şekilde tepki göstererek çalışmaları engellediği öğrenildi. Eylemciler çeşitli pankartlar taşıyarak Çin polislerinin karşısına dikilirken anayasal haklarımızı kararlılıkla savunacağız şeklinde Çin'in cami yıkımına karşı sloganlar atarak halkı cesur olmaya çağırdı. Ayrıca bazı huylerde tabutun içine girerek iş makinelerinin önüne yatarak ölmeye hazır olduğunu, caminin yıkılmasına izin vermeyeceğini dile getirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri bunun şehir yönetiminin bir kararı olduğunu açıklamasına rağmen Huy Müslümanların sert tepkileri sonucunda yıkım makineleri ve vinçler kapatıldı. Çin Komünist Partisi 2014 yılında yasalaştırdığı İslam'ı Çinlileştirme Kanunu kapsamında Doğu Türkistan'daki 16 binden fazla camiyi yıkıp yok etti. Ayrıca direnme ve halkı öncülük etme ihtimali olan 1046 din adamlarını hapishaneye kapattı. Gözlemciler sıradaki hedefin Huy Müslümanları olduğunu ve Uygurların başına gelen facianın Huyların da kaderi olacağı endişesi taşıdığını ifade etti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.